Merhaba arkadaşlar, biz bugün uçurtma şenliğine geldik.
Sana gel. Ha?
Uçurtmalarıma bakın şu. Bazı hatta kazanmak da birinci falan da var.
Oynama lan.
Bir sürü.
İstemiyorum.
Bir de yüzümüze bakın, ne çizdirdik.
Ne? Ece sen de göster yüzünü babana.
Ben kelebeğim Yaşar'da, Yaşar'da miyav.
Miyav mu oldu? Oo, suratı kıpkırmızı.
Anne.
Hı.
Bazı kişiler arkadaşlar kaybetti. Anam birisi beni düşürmeye gelecek. Kazananlar belli zaten değil mi baba?
Aynen.
Ben ama yarışmaya katılmadım arkadaşlar.
Bak her
İkisine bak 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 havada nasıl şey yaptı, takıldı. Galatasaray'da da Fenerbahçe'de.
Arkadaşlar bir de kuşlu kuşlu uçurtmalı var.
gökyüzü uçurtma dolu.
Öyle baba uçurtma var mı?
Ha, Kartal'a bak.
Üç kez uçurtma kaçırdım.
Ne güzel çığırıyor.
Bu da son uçurtma.
Aynen, iki tanesi gitti, bu üçüncü uçurtma.
Yaşa. Ne yapıyorsun?
Hayır, dördüncü uçurtma bu baba. Birincisi sabah. Birincisi sabah uçtu. Bu üçüncü. Evet. Arkadaşlar bakar mısınız? Canavar. Ya benim uçurtmam neden başkasıyla karışıyor acaba?
Çektir, karıştırma.
Şöyle
Evet.
bazı kişilerin bütün anam ahtapotlu uçurtma buldum arkadaşlar. Bakın orada. Ben bakamam neden. Şöyle uzatabilirim işte böyle. Arkadaşlar şu pembe olan benim ama bazı şeyler karıştırılanlar tabii. He, o sırada videomuzu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlarım. Sizi de çok seviyorum.
Bak.
Benim şöyle uçurtmam vardı sabah. Ayazlarla bir.
Ya ayazları da.
Kesin kendi öldürecek.
Hani bakalım senin uçurtmana Birol.
Benimkisi burada bak. Bak selam veriyor, görüyor musun?
Ah.
Fenerbahçe, yalnız Fenerbahçeli.
Gökyüzü uçurtma dolu. Dolu.
Öldürecek.
Sen elinden. Tamam bırak.
Tut sen de ipini.
Ayaz bak topla koyarım arabaya. Güzel tut.
Biz kazandık.
Ayaz uçur bakalım güzelce.
Poyraz biz kazandık. Biz kazandık. Bak hayatta kaldık.
Afra çek yukarı.
Diyorum.
Afracığım. Asıl yere dolaşmaz. Kal.
Baba, ipime bir şey oluyor.
İpine bir şey olmuyor, düşüreceksin şimdi. Bir dakika.
Ben Afra'ya gideceğim.
Bagajda. Bak babacığım rüzgar kesilmiyor.
Evet, ben acıktım.
Tamam gidiyoruz. El salla.
Meryem senin yanında uçuracağım.
Oturun birlikte Meryem'le sizi. İkinizin boyaları da aynı değil mi?
Evet ama benim başka.
Uğur böcekli ikinizin de.
Benimki şu an babamda. Meryem dikkat et benim. Ya.
Afra bırak.
Ya. Ya. Ya.
Hayır.
Ya.
Çabuk ayırın.
Meryem. Ha? Meryem. Meryem. Aferin abi. Of.
Afra şu ipi getir bakalım.
Anne.
Bak açık olanı getir yanına.
Seni
Sarı olanı. Kapalı olanı getirme. Gene kapıyı kilitlediğine emin ol.
Ya bize
nereye çekeceğim?
Bak sana bir dakika bana bak. Gel buraya. Bak araba Bir de bak kontrol et.
Birol abi yapma.
Onu al gel, ipi uzun olur. Şey yaparız. Sağlarsın istediğin kadar.
Baba Meryem'in
Yaşar sen de mi uçuruyorsun? Seninkinin kuyruğu kopmuş. Uçmuyor mu?
Baba.
Ver bana.
Baba oturuyor mu?
Tut öyle.
Ya ben.
Rüzgar aldı artık, o uçar. Heh. Üç. Bir ol çakıldı ya.
Kaybettim. Ömer abim kaybetti, ben kazandım.
At at. At at. Bırak bırak. Bırak da uçsun. Afra hareket etme. Senin yerin iyi.
Bir Beşiktaş'tan aldı bana, Beşiktaş alırsa.
Yanıma gel yanıma. Adam yiyor. Yanıma gel.
Bir dakika ya ama şimdi yapacak.
Beraber tutun. Beraber.
Gitmeyin. Öyle gidersen yanında
Ya ne yapıyorsun? Abi
Bak kaçırırsınız.
ya bırak. Git. Ya. Kardeşim. Kardeşim bana ver ben.
Beraber beraber. Yaşar orada iyisin, orada iyisin. Sağa sola gitme.
Ya duruyorum ya.
Böyle. O tarafa değil bak. Meryem sabit tut ver geri tutma. Hayat o tarafa değil.
Ne oldu?
Hayır.
Ve
Hayır.
Yaşar çok geri gelme, karışır. Bana doğru gel bak. Bak maviyle karışacak şimdi.
Karışıyor. Karışıyor. Ya aferin. Yaşar aferin ya.
Düşürdük. Toplayalım.
Kuyruğu bak oraya düştü, bağlayın.
Tamam.
Gel, benim yanıma gel.
Afra kuyruğu ileri düştü.
Benim yanıma gel.
Tamam karıştırma dur. Bir dakika.
Yaşar sen.
Yaşar'a sor. Hemen bana sor. Bu sefer ben koparmadım, Yaşar kopardı.
İpini dolayıver biraz Yasemin. Küçük. Bunlar da uçurtma düştü sandı. Ama geliyorlar. He. Baksana şurada Yasemin beyaz kuyruk var ya bak. Yere düşmüş bak. Şu sarılı adamın yanında. Adamın mı?